He, selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben çabuk çabuk mutfakları yaptı kızım, Allah razı olsun. Dedim ki fırına bir tavuk atayım dedim. İçine de patates katayım dedim arkadaşlar. Şöyle tepsime aldım. Patateslerimi yıkadım. Şöyle dedim hep beraber yapalım. Nasılsınız? İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Akşam ben iftarda oğlumdaydım arkadaşlar. Biraz da rahatsızım 2 gündür. Bayağı rahatsızım arkadaşlarım. Galiba doktora gideceğim. Öksürüğüm çok has gitmişti. Üşüttüm gittim. Elmalı'ya üşüttüm arkadaşlar. Oraya has gitmişti öksürüğüm. Şöyle bol patatesli fırını yaktım, hazırladım. Tavukları da biraz puğladım arkadaşlar. Öyle koydum tepsiye. Dedim. Şimdi yavrum etti, Allah razı olsun ondan. Allah onu bunaltmasın. Kocası dolaplarımı yaptı, kendi mutfağımı yaptı, o vardı. Tabii henüz daha saplar takılacak. Bu akşam inşallah damadım gelecek. Yapacak Allah'ın izniyle. Allah bunaltmasın, darda bırakmasın. Allah'ım ne muradı varsa versin herkese de Cenab-ı Rabbim. Benim yavrularıma da, herkesin yavrularına da bol olsun. Çünkü benim her an sürpriz misafirim geliyor. Ha şimdi dedi ki bana anne, Seraplar her an gelebilir dedi. Tamam o zaman dedim, menüyü artıralım. Şimdi fırına vereceğim. Gelinim yani. Ah işte gelecek biri bak. Yere düştü Yasemin. Biri gelecek anne kurban. Şimdi ben onun tavuğunu puğulayken biraz az bir tuz atmıştım ona. Canlar. Şimdi oradan biraz da kırmızı pul biber atayım üstüne. Onun yavrum da pilav yapay.
Şehriye nerede?
Şehriye yok annem. Var da paketler çok ardiye de oradan onu çıkaramam şimdi. Sade yap o zaman, ne yapayım? Şöyle kırmızı pul biberini atayım.
Az da tuz atarım gene. Kaplarımı hep değiştirdi kızım. Her şeyi çıkarttı mutfaktan. Tuzluklarım zaten eskiydiler. Sana annem yeni alacağım demiş bana. Onun için kavanozlara koymuş. Oy anne sevsin onu. Oy anam kurban olsun senin gibi evlata. Oy. Oy canım kızım oy oy. Aha buldu şeriye. Bakın arkadaşlar. Ben Ardiye'den bulamam dedim, o gitti buldu. <laughs> Oy anne sevsin onu. Canım ver şeye, tavuğa da bakayım ona. Tavuğa da. Ondan değil, öbüründe. Öbüründe. Kapı çaldı kızım, bir baksana anne kim. Bunu böyle sade yapacağım arkadaşlar. Sos koymayacağım ona.
Ne? Kedi mi ezmiş? Araba mı ezmiş?
Kedisini. Ha, ben bir tane video çekmiştim arkadaşlar.
Hangi araba?
Hatırlarsınız onu.
Hangi limon büyük olan?
Limon. Hani kuyruğu çok büyüktü. Hem iş yapmış hem de ağlay. Ha şimdi gene ağlay, beni de ağlattı. Hayvana, kediye dün şey vurmuş, araba süratli gidiyormuş, dışarı çıkmış. Ya bu ne biçim insanlar, ne biçim vicdanlar. Belki de ölmemişti. Bıraktılar onu orada. Öldü tabii bizim haberimiz olsa. Bizim haberimiz olsa onu oradan alırdık arkadaşlar. Çok üzgünüz yani bu arada da. Gerçekten hiç gözünün yaşı kurumamış. Hep ağlay. Hem ağlamış hem mutfağımı yapmış. O ağlamış, ben ağlamışım. Sinirlerimiz alt üst oldu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Ama bak seslen ağlay bak. Ah, sen de oruçludur ha. Bak seslen ağlay bak. Kahretmiş. Ne bileyim, vicdansızlar işte. Ulan vurdunuz da alın götürün o hayvanı. Belki de ölmemişti. Orada kaldığı için akşam vurmuştur ona kesin. Çünkü akşam saatlerinde o dışarı gider arkadaşlar. Onun için şöyle biraz karıştırayım onu. Fırına vereyim. Fırın sıcak. Yetişir iftara Allah'ın izniyle arkadaşlarım. Hülası bugünden beri de böyle gözyaşlarının içindeyiz. Tutamayırız kendimizi. Böyle işte yani. Bir insana vursaydı bu kadar üzülmezdim. Çünkü o insanın dili var idi. Derdi ki beni alın götürün, bana araba vurdu derdi ama ona diyemedi, o diyemedi.
O diyemedi. Annem şu şeyi fırını aç da ha. Aç annem.
Anne o tavukları niye değilmiş ama.
Tuncay o şeyi kalırsana.
Olur mu öyle şey?
Tavuk kızartacağız biz.
O kızartma ayrı.
Kızartın. Şu alttaki tepsiyi alalım. Siz gelir misiniz?
Nasıl alacağım ben anne o tepsiyi?
Anne sen onu koy, ben alırım onu. Koy onu sen.
Nasıl alacağız?
Tuncay sen şu şeyi
Şimdi fırına koyalım bunu arkadaşlar. Ama o şeyler alınacak. Sen telin üstüne koyayım mı bunu?
Koy koy, bir şey olmaz, alırım ben onu.
Ama
Pişer anne, öyle pişer. Koy.
Sen koy, ben alacağım onu.
alttaki tepsi alınması lazım.
Tamam çık.
Tamam alırım ben onu.
Bez ver bana, çık oradan.
Çık çık çık. Aha.
Ver bana, ver bana.
Yanarsın ha. Ellerini yakarsın annem.
Bunlar yaksın, Allah yakmasın.
Ay Allah yakmasın ya. Ya benim evladım. Öyle işte.
Abla bu az gelir ona.
Ver ver ver.
O az gelir ona. El yakıyor. Ha bez ver ona. Ha. Hop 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 hop.
Yaktı.
Aa yanar mı?
Oo bunda.
Aa, tabi tabi.
Aa bilmiyordum.
Ya.
Oğlum siz.
Aa porselen yanmıyor ama Tuncay.
Bu porselen değil.
O değil o.
Ha bu Belenko.
O Belenko.
Belenko bu.
Porselen masa.
Porselen masa yaptık da yetmiyor mu?
He.
Ha porselen benim mutfağa yaptı.
Evet.
Heh, git onu oraya oğlum. İnşallah bir şey olmadı. Yok olmadı ya.
Yok olmaz öyle, anlık şey olmaz.
Değil mi? Kollayacağız yani.
Tabii. Yani.
Buranın üstüne var zaten tatlıları dizerim üstüne.
Anne şu kettle'ı su koysana.
Koyarım. Temizini koyarım ona.
Ha ha.
Anne sen çık mutfaktan istersen.
Ben mi?
He.
Çıkayım mı?
Tuz nerede?
Çık.
Aha da orada kavanozda.
Çık. Zaten babam ümit etmiş.
Aha annem ha. Aha tuz annem.
Oo babam gelmiş, hoş gelmiş.
İşte böyle güzel tatlı iftar telaşları. Ama bugün böyle hüzünlü günümüz, o hayvanımız araba vurdu. Pideleri götürdün adam masanın üstüne koy, buraya koyma yeri.
Bunu saralım ya.
Çok mu sıcak bu? Bakayım tadı, bakayım tadına.
Tuncay çekmeceden al oğlum şeyi, sini bezini sarıl.
Abla dur onu ben bir karıştırayım ya. Ne yapıyorsun ona?
Yok yok bu tamam.
Ha. Baba ne git masaya koy.
Ya seni bezi aldı ha.
Buradan mı vereceğim senin bezini?
Tamam sakin.
He, çekmecede.
Aha burada burada.
Ya bu adam ben göre tansiyonum mansiyonum fırlıyor benim arkadaş ya.
Al baba. Al. Tamam.
Aha. <laughs>
Yani var ya.
Anne top kekik yok mu?
Adama bugün demiyorum sen et alalım. 550 lira.
Hasan,
Baba bir şey söyleyeyim mi?
Al babacığım şunu al. Al.
kapıyı açık Hasan.
Et almamışım anne ona şeyde et kesmiş de.
İyi ki almadın.
Almadım tabii ya.
Çok iyi yaptın.
Almam.
Niye alacaksın?
Annem bak.
Az kırmızı pul biber atayım mı?
At at.
Annem hayvan mı kesilmişti?
Ha.
Almadığın çok iyi oldu. Daha öbür aldıkların dondurucuda.
<laughs> Gördün mü Hasan'cığım?
Ama yemek vereceğiz. Belki o zaman lazım olurdu. Güveç yapardık.
Ay Tuncay bu sene yapmıyoruz bunu.
Nerede yapacağım bu?
Burada, burada, evde.
Ben yapıyorum.
Burada vereceğim. Zaten her akşam veriyorum.
Şey nerede anne?
Heh.
Şey kekik nerede?
Tuncay bir de benim telefonum nerede?
Arkadaş Tuncay, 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 Tuncay. Ne bu Tuncay?
Telefon yok ulan.
Ne yapıyorsun arkadaş?
Baba.
Telefon altın diyor.
Aa, telefon nerede?
Dur.
Buraya koydum ha orada.
Aha telefonunu getirmiş.
Anahtarım gittiydi orada. Al anahtarını gitti.
Ben kim arayan?
Bunu ben nereye dökeyim şimdi?
Al orada telefonu ver.
Tabağa dökeyim.
Yasin o pilav yanmasın ablam.
Tamam koy suyunu koy.
Biz ailece iftar hazırlarız arkadaşlar. Çok şükür.
Koyayım mı?
Anne Burcu'yu kavga ettik Burcu'yla biliyor musun?
Ya şu videoda onu konuşma.
Hayır sen niye mutfağı bana söylemedin de annem videoda izliyor dedi. He
Ya.
Ne?
ya.
Ciddi misin?
Unuttum ben söylemeye, mutfak bitti resim atacaktım kıza.
He.
Senden izlemiş.
Bitmedi ki. Nereye bitti? Duvarlar daha yapıldı yok.
Senden izlemiş. Bayanam bana niye söylemiyorsun annenin mutfak sevdasına falan.
Canım beni izledi. İzleyecek tabii.
He.
Evde işte iyi ki video var.
Ama annem daha benim her şeyimi izliyor.
Ben bu video işini sevmedim.
Ben de.
Sev sev. Daha duvarları tamamlasın.
Ben zaten sevmiyorum.
Ben karıya bir şey anlatmadan karısı giriyor senin şeyden izliyor ki her şeyi.
<laughs>
Gizli çiçek almadı.
Yani.
Öyle işte öyle.
Burcu gizli çiçek almadı.
Gelirim Burcu'm. Anne kurban. Ben sana atardım zaten. Derdim resim çekerdim annenin canı. Ama duvarlar bitmedi daha.
Ama nasıl şey? Pantolon.
Ha, onu diyeceğim. Bu daha kumaş gibi değil mi?
Ligralı ha.
Kumaş gibi.
Aynı ligralı ha.
Ama öbürü böyle çok şeydi.
Onu da öyle aldım ha.
Bunu iyi yaptın ligralı.
Yeni mi aldın bunları?
He.
İyi iyi güle güle.
Kendine bayramlık almış.
Oo, ha bu mu? Bayrama bir daha giderim merak etme.
Bunu Burcu aldı, ben almadım.
He.
Ah canım canım.
Burcu'm.
Bunlar kızarsın.
Daha bitmedi kızım. Daha dolapın sapları bile takılacak bu akşam.
Hani Mehmet getiriyordu ne oldu?
Getirecek.
Mehmet planladı telefonu bile açmıyor.
Getirecek. Daha sapları takılacak annem.
Yapmayın Allah. Bunun kapağı nerede?
Ondan sonra duvarları yapılacak. O zaman bitecek mutfak.
Onun kapağı şu. Şey annemin kapağının kupu kırılmış.
İyi.
He he.
Alırız ama ya.
Tamam.
Tamam.
Abi kolayı koydun mu şeye?
Ay onu git kola kola Turka.
Coca-Cola abla.
Kola içmiyoruz.
Niye?
Hayır, Coca-Cola değil, Pepsi ya. Coca-Cola almıyorum ben.
Yok, o şey almışsın, Cola Turka almışsın.
He.
Evet.
Coca-Cola almıyorum ben.
Oturayım arkadaşlar.
Aferin canım.
Bunda salata var.
Ha, ver ben salata.
Şimdi size ben bir şey diyeyim arkadaşlar.
De.
Fırına ayrı tavuk verdim patatesli. Gelmişler bir de tavada kızartıyla. Bu görüyor musun? Bu nasıl bir iştir? Yani zannediyorlar ki yiyecekler dünyaya. O tavuklar kalsın. O zaman görürsün.
Kalsın, dışarıda kedi köpek var, onlara verin.
O yana kurban. Seni verene kurban olayım. Bu benim oğlum var ya arkadaşlar. Gider kar yağdığı zaman gider döner var ya, döner hani toptan.
Tuncay, dolaptan domates versene bana.
Onu
Domates.
Nasıl abla rengi?
gider keser, kestirir, kestirir.
Bunun öbürünün farkı ne?
Alır gider hayvanlara atar, tarlalara.
14 lira max.
Bu sıfır mı?
Salamlar, sucuklar, hayvanlara çok düşkündür.
Yok, ikinci el ne? Hatasız rengi, bu renk bulunamıyor.
Bak ne dedi? Kalsın dedi, hayvanları yedirmek ya.
Rengi çok güzel.
Böyle iş.
Şahane, güle güle kullan.
O ne?
Ya.
Anne onu şey yapma.
Olsun.
Yeni aldım onu.
O zaman öbürünü bağlı.
O takas ettim onu.
Kim lan?
Telefoncu ne?
<laughs> Tuncay şey yapsana, dolaptan domates ver bana.
Ha. Ha. Keşke onu bana verseydin o. Onu güzel öğrenmiştim yavaş yavaş.
Bak dolabın yerine gidiyordum. Dolaba ulaşamadım daha.
Evet, dolap burada. Keşke bana verseydin çünkü ben onunla
Domates yok.
o dolu orası, çekmece dolu.
O gün
Ha.
o gün alacak ya, o gün verecek, anneme vereceğim dedi bana.
Gerçekten mi?
Ha,
O günün itiyle kuyu yemeyin.
Yo, verir verir o.
11 sana yeter anne.
Kaç tane abla?
2-3 tane versene.
Onu bana versin çünkü ben
Anne sen pazara gitmedin değil mi?
ev dolu duruyor. Niye gideyim pazara?
Oğlum bugünden beri biz nefes alamıyoruz. Nasıl pazara gideceğiz?
Bugün bir de pazara gidemezdim. Dün idi zaten, evde her şey var.
Alayım.
Ne?
Alayım. Alayım alayım.
Şeyle Tuncay senin boyun uzun.
Bana veriyor ya, her hafta para veriyor ya. Şimdi gitmemişim diye pazara. Halbuki şaka şaka yapıyorum.
Ne istiyorsun abla?
<coughs>
Ne istiyorsun?
Al versene bana.
Ben bayağı
Bunu mu?
Anne şunu biraz böyle çevirsene.
öksürüyorum arkadaş.
Rahat yap.
Tamam.
Hadi.
Aha.
Ya bana değil anne, sana.
Tamam tamam bir dur.
Ya sana doğru çevir.
Görmeyin seni zaten. Ağlamış ya, yüzünü göstermek istemiyor.
Ezan 10 dakika var.
Gözleri kıpkırmızı ağlamaktan bugünden beri ağlar. Hep ağladık ama o çok ağladı. Çay demleyeyim mi annem, erken mi?
Demle demle demle.
Dur desin benim kızım, desin ki çay demleyeyim. Yiyecek şimdi.
O pilavı kıssana anne.
He. Aha. <coughs> Çok öksürüyorum ve soğuk soğuk da terletti beni. Ah.
Hadi çayı demleyelim.
Demleyelim. <laughs> Bana değil ki hadi çay demleyelim diye. Çayı nereye koydun anne? Sen yerleştirdin ya.
Ya, şurada aç orayı.
Ah ben evet.
Orayı aç.
Hah, ver bana.
Bak orada bunu şöyle yanaştır ki aspiratör çeksin onu.
He.
Bunun içine filtre alınacak.
Vallahi kafa göz kararı döktüm çayı. Şimdi birazdan başlar der ki çay demlemeye başladık. Çok iyi oldu vallahi benim için bu.
Evet.
Buna biraz da su koyayım ben gene. Bu yeter. Bunun süzgecini ben unuttum içine koymaya. Bunun süzgeci var.
Evet, onun süzgecini koy. Bunu Fatma abla kendi açıyor mu?
Neyi?
O bazlamayı.
Galiba açıyor, evet.
Maşallah.
Çayı demlemeye başladım.
Başladın mı? Koymadım ki daha. Nereden başladın? Ha şimdi koydum demliğini. Çay demlemeye başlamış hanımefendi. Şimdi şunu büyük yere alayım mı kızım?
Ha?
Tavayı.
Al.
O yeter, bunu dolaba koyayım.
Ha, koy koy.
Hatta alt göze. Aha onun yerine. Heh. İşte böyle. Aha. Heh. O yeter. Şimdi annem.
Pilav ne durumda?
Pilav. Suyunu az verdin onu sanki.
Tuncay verdi. <laughs>
Tuncay beni yemiş zaten. Şunu koy. Yasemin. Ay Yasemin.
Ne?
Ha, tutacak yaktı beni. Sen koy tavayı.
Bırak.
Annem tavayı koy. Ha. He.
Bunun altını kız.
Bunu kısayım, bunun altını açayım. Of. Bu akşam külfetse iftar hazırladım arkadaşlarım. İşte böyle.
Oh.
Ben de yemek yaparken bunları hep tezgahın üstüne bırakıyorum.
Öyle koyacağım zaten.
Yapılacak şey.
Bunlar hep burada duracak annesi. Çünkü evet.
Bak mesela.
Onun daha büyüğü var. Büyüğünü koyacağım buraya.
Yok, gerek yok bence, öyle daha güzel.
He mi? He. Pilav da pişti.
Azıcık daha su koyacağım ona.
Ha bu kodun abını buraya ama.
Bir şey olmaz. O kadardan bir şey olmaz.
Ah.
Bu kısık mı?
Kısık.
Ha, tamam.
Şimdi böyle. Çevireyim mi tavuklar?
Çevir çevir.
Böyle kızlar. Arkadaşlar. Böyle işte. Az geri çekil.
Tek bu çekmece kaldı. Buna ayarlayacağım.
Yavaş yavaş Yasemin. Bak şu an hem sırtlarım ağrıyor hem dizlerim titriyor. Arkadaşlar gerçekten bak soğuk soğuk terledim. Rahatsızım.
Ben bu mutfağı tek başıma nasıl bitirdim hala şaşkınlıktayım.
Evet ama o kedinin aşkına bitirdim. Hem ağladım hem bitirdim. Nasıl yaptığını bilmedim. Mutfağı bitirdin, evi sildin, süpürdün. Oturma yerini değiştirdi. Oradaki kilimi salona aldı. Evi hep sildi, süpürdü. Yani bir sürü iş yaptı daha doğrusu. Bir sürü. Yasemin bunların şimdi kızardı.
Ha?
Şunu.
Geçen Elif videonu izlemiş.
He, yazdı bana yorum.
Diyor ki ay diyor çok duygulandım diyor.
Evet.
15 sene önceki diyor yaptığım yazma diyor Fatma teyzenin başında. Aha bugün de başında işte bu.
Ya. Evet. Bu yazmış.
He.
Deseydim ben Fatma teyze. Elif.
He.
Elif bak yazma. Bunun pomponları düşmüş. 15 senelik ha bu arkadaşlar.
Elif yaptı onu işte.
Elif'im yapmış. Bu Yasemin'imin çocukluk arkadaşı.
Evet benim ahiretlim.
Videoyu izlemiş, duygulanmış. Yazdı bana.
Benim ahiretlim biliyorsun.
Ahiretliğin evet. Arkadaşlar bunu o yavrum yapmış. Kızımın çocukluk arkadaşı yani dost, ahiretli. Onu görmüş, duygulanmış. Elif, rengarenk istiyorum senden. Canım kızım rengarenk istiyorum.
Aha.
Çok güzel yaparsın oyalar biliyorum.
Vallahi şimdi yapar mı bilmiyorum ki.
Yap.
Çalışıyor ya.
O yapar, o oturdu. Şu an güvenlikte. Gene güvenlik mi?
Güvenlik müdürü o.
Ha müdür Taksim'de.
Taksim'de. Tabii.
Oy benim kızım güvenlik müdürü olmuş.
Silahlı bir de.
Hem de silahlı, hem de Elif'im.
Tabii.
Aferin. Elif, bana gel, çocuklarını al, hep ailece bana gelin Elif.
Ay bir akşam aslında ayarlasak ya.
İftara.
Evet, iftara isteyeceğim seni Elif, iftara bana geleceksiniz. Arkadaşlar, ben YouTube'dan çok tanıdığım insanlarım zaten var. Yabancı asla kabul etmeyeceğim. Ama çok dostlarım olacak. Dostlarım yani tanıdıklarım her zaman başımın üstünde yeri var. Ama tabii ki böyle tanışırız, tanışırız, tanışırız. Birbirini tanırız. O zaman gelmek ister, buyursun gelsin. Başımın üstünde yeri var.
Şey, bir tane kadın var, onu hep linçliyorlar.
Geliyorlar YouTube'lara. İsim verme.
Mağdur olan kadını vereyim mi?
He?
Mağdur olan kadını.
Hangisi?
Kadın mağdur. Şey,
Mağdur değil o kadın, o kadın dengesiz.
hayır öyle değil ya.
Ya nasıl?
Kadın evine çağırmış.
He.
Sonra kabul etmemiş.
Yalan, yalan. O yalan.
Ama bence kadın haklı. De ki neden? Kimse çocuk değil yani. Bir de 50 yıl önce de değiliz. İnsanlar sokakta kaldı. Ne kadar çok Türk filmi izlemiş herkes. Gülüyorum ha, izliyorum gülüyorum. Yani Ramazan günü kadın evinde yatılı misafir ağırlamak istemeyebilir. Hadi kendi ağırladı. Çocuklarının istememesi en doğal hakkı. Yani ben şimdi tanımadığımız insan gelecek bizim evde kalacak. Ben de istemem ki.
Olmaz. Çoluk. Bir de namehremlik var.
Bu kadar da değil anne şimdi de.
Yani.
Hani Ramazan'da herkes evinde ağırlayamayabilir. Ama Ramazan'dan sonra ağırlanabilir.
Evet, Ramazan'dan sonra olur bu işler arkadaşlar.
He. Yani ağırlayan da olabilir. Ona da saygımız var. Ama ağırlayamayabilen de olabilir. Ona da saygımız var.
Evet.
Herkesin bir özel problemi vardır yani.
Evet. Evet.
Kadını linçliyorlar ama bir de o ağırlayamadı, sen ağırladın. Bunu deşifre etmeye de gerek yok.
Ya onlar bizim konumuz değil.
Ya yok, o misafire girdik ya.
Sen konuşmasaydın Yasemin, ben onu konu yapmak istemiyorum.
Öyle
Niye böyle bir şey yaptın?
ya öyle birden öyle komiğime gitti.
Allah seni.
Kadın sanki dersin şey yapmış. Güzel. Sanki dünyayı yıkmış kadın. <laughs>
Dengesiz insanlar.
Ya boş ver. İstediğin gibi ilgilendirmez.
Bunu bu kadar niye doldurdunuz?
Anne limon yok deme sakın.
Tamam.
Çekmece dolu.
Bunu bu kadar niye doldurdunuz?
Dolabın çekmecesi.
Cevap verir misiniz bana?
Tuncay ben doldurdum.
Niye abla?
Ablan o kadar acı olmuyor ki. Zannetti ki hep yiyecek her tarafı.
Yo ondan değil ya.
Niye bu kadar doldurdunuz?
Doldurdum işte ne bileyim.
Bıçak nerede?
Uy, ha bu kadar bıçağın içinde, bolluğun içinde. Benim kızım bu bıçak nerede değil.
Tuncay.
Şimdi arkadaşlarım biz iftarımızı hazırlaya duralım.
Masayı hazırlasana. Tuncay.
Siz de iftar hazırlaysınız.
Şunları alsana.
Allah bol bereket Halil İbrahim'i versin. Bu mübarek günlerde birbirini idare edin.
Al al. Masayı.